Yok mecbur ama abi var. Götürebilirsiniz. Geceden doldurdular. İlla bir yere koyacaksan esas on burada şehir hastanesi.
Nasıl abone olabilirim?
Ya bunların yapacak bir şey yok yani. Genel müdürlükten.
Birkaç tane daha otopark lazım.
Dolu dolu, gördüğünüz gibi dolu. Otoparklar dolu yağışından dolayı full. Bugün Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün vermiş olduğu bilgiye göre aşırı yağış ve sağanak gök gürültülü yağmur meydana gelecek. Bu ardından dolu yağışını getireceği için vatandaşlar Balıkesir'deki otoparkları doldurmuş durumda. Aldığımız bilgiye göre otoparklar akşamdan dolmuş. Siz de görüyorsunuz görevliler arabaları geri çevirmek zorunda kalıyor. Bakalım aşırı yağış ne getirecek? AVM Balıkesir'deki alışveriş merkezleri ve hastanelerin otoparklarının da dolu olduğu ifade edildi.
Arabam yok, derdim yok.
Öyle diyorum, arabam yok, derdim yok.
Parkta yok, dışarıda.
Dışarıda mı araba?
Evet.
Almadılar içeri.
Almadılar, yer yok.
Yer yok.
Evet. Sabah saat 7.30'da geldim ama maalesef doluydu.
Dolu sizi de vurdu o zaman.
Dolu gelmez inşallah, vurmaz bizi. İçeriye girmedik abi. Neden derseniz sosyal mesafeye sokakta başladık tıraş yapmaya. Müşteriler şu anki durumdan memnun abi. Beyefendi rahatsınız değil mi?
Evet, çok rahatım.
Koltuktan falan daha rahat yani ayakta.
Evet, ayakta.
Hemen gidebilirsin abi, tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Abi gel ya.
Al abi.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bu tıraşı Amerika'da, Bush'ta, Fransa'nın Cumhurbaşkanı neydi lan?
Macron.
Macron'da denedik ve daha sonra Levent Bey'de deniyoruz. Şu anki duygularınızı alalım Levent Bey.
İsterse dolu yağsın, damımıza damımıza kar yağdı. Bu keyif haftaya kaldı, damımıza damımıza kar yağdı.
Salı pazarındayız. Bugün günlerden Perşembe. Pazar olmamasından dolayı dolu yağışını etkilenmemek için gördüğünüz gibi araçlar full doldurmuş. Kapalı pazar yeri dolu, çarşamba pazarı dolu, AVM'ler dolu, otoparklar dolu.
İster yağmur yağsın, isterse dolu, ben bahri ummana daldıktan sonra, daldıktan sonra. İster yağmur yağsın, isterse dolu, ben bahri ummana daldıktan sonra.